Bursaspor, Balıkesir'de elde ettiği iki ila birlik Artvin Hopa galibiyetiyle şampiyonluğu garantiledi. Şampiyonluk elbette çok güzel. Ancak, bu Bursaspor için hedefe giden yolda ilk engeli aşmaktan öte bir şey değil. Pazar günü Bursa-Balıkesir ekseninde yaşananlarsa adeta bir gövde gösterisiydi. on beş bin dolayındaki yeşil-beyaz sevdalısının yollara dökülerek Balıkesir'e akın etmesi eşine çok kolay rastlanacak bir sivil toplum hareketi değildi. Binlerce insanı yollara döken, maç sonunda sahaya indiren coşku, sadece elde edilen şampiyonluk değildi. Burada asıl mevzu o şampiyonluğun taşıdığı anlamlardı. Bir kere bu şampiyonluk yıllarca süren bir kabustan uyanışın simgesiydi. Süper Lig'de şampiyonluk yaşamış Türkiye'nin en büyük camialarından birinin, ayaktayız, diye haykırışıydı maç sonunda yaşanan coşku. İktidarı ve muhalefetiyle siyasileri de Balıkesir Atatürk Stadı'na çeken, birlikte pozlar verdiren şey Bursaspor'un kent için taşıdığı önem, yeşil-beyazlı kulübün şehirdeki yadsınamaz gücüydü. Bu kulübün Bursa'nın en büyük markası, en büyük sivil toplum örgütü ve kentin birleştirici gücü olduğunu tüm Türkiye bir kez daha görmüş oldu. Tüm yaşanan bu coşku karşısında hicap duyması gereken kesimler de yok değil. En başta, biz olmasak kulüp kapanır diyen başkan ve yandaşları. Sonra kulübün, başka bir isim altında tarihini bir kenara bırakarak devam etmesi gerektiğini düşünen ve Bursaspor'un büyüklüğünü bir türlü idrak edemeyen kent yöneticileri. Tabii bir de bu tabloyu gururla izleyen, bu eserde çok büyük emekleri olanlar var. Bunların en başında tabii ki Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve eski bakanlardan Faruk Çelik geliyor. Aylarca gecesini gündüzüne katarak çalışan, gerektiğinde sertleşen, gerektiğinde Bursaspor için kapı kapı gezen, seçildikleri günden bu yana kusursuza yakın işler yapan Başkan Enes Çelik arkadaşları da kendileriyle ne kadar gurur duysalar yeridir. Bu değerli kadroyu sezonun büyük bölümünde başarıyla yöneten Bataja'da, beşte beş yaparak, şampiyon hoca, apoletini takan Adem Çağlayan'da, sahada sonuna kadar mücadele eden futbolcularda akıttıkları her bir damla ter için gurur duyabilirler. Keza her iki teknik adamın ekibinde yer alan yardımcı hocalar ve kulüpte görev yapan her bir çalışan da aynı şekilde. Şimdi, alacaklı görünen yöneticilerin, kulübe olan borçların ödeme zamanı. Bu şampiyonlukla hedefin sadece küçük kısmını geçtik. İleriye daha bir güvenle bakabilmek için yönetici alacaklarının da sıfırlanması şart. Bursaspor camiasına bunca ızdırabı çektiren eski başkan ve yöneticilerin diyet ödeme zamanı çoktan geldi. Onların da bu coşku karşısında kayıtsız kalmayacaklarını umuyorum. Bu kulüp borç yükünden kurtulduğunda neler yapabileceğini iki bin on yılında gösterdi. Başkan Enes Çelik, in hedefi büyük. Sıkı dur Türkiye. Daha yeni başladık.